Herkese merhaba. Şimdi de bir kuvvetin momentinden bir cismi döndürebilmek için ne yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Daha önce topluluk sekmesi altında sorduğum bir soruyu göz önüne alalım. Bir adam bir kapıyı itiyordu. Kuvveti sıfırdan başlayıp yavaş yavaş artırıyoruz. Bu kapı hangi yönde açılır? Kapı sola doğru mu açılır, sağa doğru mu açılır diye sormuştuk. Eğer menteşe yoksa kapı devrilir, yere düşer. Sağda veya solda menteşeyle bağlanmamışsa kapı, o zaman adam kuvveti uyguladığı zaman kapı devrilir. Peki neden? Bu soruya cevap arayacağız. Menteşeyi sol tarafa takarsak, menteşe soldaysa o zaman kapı sola doğru açılır. Neden? Menteşe sağdaysa kapı sağa doğru açılır. Neden? Bunların nedenlerini arayacağız. Şimdi bir tek kuvvetin momentlerini göz önüne alalım. Elimize bir tek kuvvet alalım. Herhangi bir cisme etki etmiş kuvvetlerden bir tanesini göz önüne alıyoruz. Bu kuvvetin tesir çizgisinden geçen herhangi bir düzlemi göz önüne alıyoruz. Bu düzlemdeki noktalara göre momentlerini inceliyoruz. Bakıyoruz, bu momentlerin bir kısmı saat yönünde, bir kısmı saat yönüne ters yönde ve şiddetleri de değişken. Kuvvete yaklaştıkça küçülüyor, kuvvetten uzaklaştıkça büyüyor. Kuvvetin tesir çizgisi üzerindeki noktalarda da sıfır. Sol taraftaki momentlere pozitif momentler dersek, sağ taraftaki momentler de negatif momentlerdir. Pozitif momentler, moment vektörü bize doğru, sayfa düzleminden bize doğru olan vektörler. Negatif momentler de içeriye doğru olan moment vektörleridir. Bunlar zıt yöndedir. Sol taraftaki herhangi bir momente karşılık sağ tarafta da eşit şiddette zıt yönde bir moment bulunabilir. Bu momentlerin hangi yönde döndüreceğini söyleyemeyiz. Bu cismi hangi moment döndürür? Bunu bilemiyoruz. Bir tek kuvvet uyguladığımız zaman bu cismi hangi yönde döndürebileceğini söyleyemiyoruz. Çünkü neden? Çünkü toplam döndürme etkisi sıfırdır. Sol taraftaki bir momenti sağ tarafta muhakkak sıfırlayan eşit şiddette zıt yönde olan bir moment vardır. Toplam döndürme etkisi sıfırdır.
Bu durum kuvvetin tesir çizgisinden geçen bütün düzlemler için aynıdır. Aynı durum söz konusudur. Yani buradan şu sonuç çıkıyor. Uzaydaki bütün noktalar için aynı durum söz konusudur. Dolayısıyla bir tek kuvvet tek başına döndüremez diyoruz. Eğer bir cisme yalnızca bir tek kuvvet etki ediyorsa o kuvvet o cismi döndüremez. Bu arada şunu da söyleyelim. Bir cisme yalnızca bir tek kuvvet etki etmesi mümkün değildir. İleride açıklamasını yapacağız. Şimdi de bir kuvvet çiftinin momentlerini inceleyelim. Bir kuvvet çifti adı üstünde iki tane kuvvet. Bu kuvvetlerin ne özelliği var? Eşit şiddette, zıt yönde, aralarında belli bir mesafe var. Bu kuvvetlerin herhangi bir noktaya göre momentini bulursak F çarpı D'ye eşit olduğunu görürüz. Kuvvetler düzlemi içerisinde hangi noktaya göre moment alırsak alalım, hep aynı momenti, aynı yönde ve aynı şiddette momenti elde ederiz. Bu durum uzaydaki bütün noktalara göre de aynıdır. Sadece kuvvetler düzlemindeki noktalara göre değil, uzaydaki bütün noktalara göre bir kuvvet çiftinin momenti aynı yönde ve aynı şiddettedir. O halde toplam döndürme etkisi sıfır değildir. Bir kuvvet çiftinin toplam döndürme etkisi sıfır değildir. Dolayısıyla uygulandığı cismi döndürür. Bir cismi sadece bir kuvvet çifti döndürebilir. Rijit bir cisim dönmeye başlıyorsa dönmeye başlatan kuvvet çiftidir. Dönme hızı değişiyorsa da dönme hızını değiştiren kuvvet çiftidir. Eğer bir cismin dönme hızı değişiyorsa o zaman o cisme muhakkak bir kuvvet çifti etki ediyor demektir. Şimdi kapıyı tekrar göz önüne alalım. Yavaş yavaş artırdığımız, sıfırdan başlayıp yavaş yavaş artırarak uyguladığımız kuvvet bu kapıyı devirecektir. Eğer menteşeleri yoksa, menteşeyle bağlanmamışsa bu kapıyı deviren nedir? Bakalım. Menteşesi olmadığı için kapı yere dayanmaktadır. Dolayısıyla yerle arasında bir sürtünme kuvveti doğar. Biz ittiğimiz zaman bu sürtünme kuvvetiyle uyguladığımız kuvvetin oluşturduğu kuvvet çifti bu kapının devrilmesini sağlar. Kapının devrilmesini sağlayan kuvvet çiftidir.
Yine menteşe takarsak kapının dönmesini sağlayan bir kuvvet çiftidir. Hangi kuvvet çifti? Bizim uyguladığımız kuvvetle menteşenin tepkisinin oluşturduğu kuvvet çiftidir. Soldaki menteşe sola doğru döndürür. Eğer menteşeyi sola takarsak kuvvet çiftinin momenti bu kapının sola doğru dönmesini sağlar. Menteşeyi sağa takarsak bu sefer de kuvvet çiftinin momenti kapıyı sağa doğru döndürecek şekildedir. Kapının dönmesini sağlayan yine kuvvet çiftidir. Bu sefer de menteşeyi tavana takalım. Kapıyı tavana asalım. Yerle teması yok. Uyguladığımız kuvvet kapıyı yukarıya doğru açar. Bu kapıyı yukarıya doğru açan nedir? Hangi moment? Neyin momenti? Kuvvet çifti momentidir. Kapıyı tavana asarken menteşeyle asıyoruz. O menteşenin bir tepkisi var. Biz kuvvet uyguladığımız zaman uyguladığımız kuvvete eşit şiddette zıt yönde bir tepkisi var. Bu ikisi kuvvet çifti oluşturuyor. Bu kapıyı yukarıya doğru döndürüyor, açıyor. Başka bir örneğe geçelim. Bu soruyu daha önce topluluk sekmesi altında sormuştum. Elimizde bir film makarası var. Sürtünmeli bir yüzey üzerinde duruyor. Yeterince sürtünme var. Filmin ucuna sağa doğru yatay bir kuvvet uyguluyoruz. Yavaş yavaş artırıyoruz sıfırdan başlayarak. Acaba bu makara sağa doğru mu yuvarlanır, sola doğru mu yuvarlanır diye sormuştuk. Hangi yönde döner diye sormuştuk. Şimdi cevabını arayalım. Cevabı şu: uyguladığımız kuvvetle makaraya yerin uyguladığı sürtünme kuvvetinin oluşturduğu kuvvet çifti bu makarayı döndürür. Saat yönünde döndürür. Dolayısıyla makara sağa doğru yuvarlanır. Burada vurgulamamız gereken nokta, kuvveti sıfırdan başlayıp yavaş yavaş uyguluyoruz. Aksi takdirde değişik durumlar söz konusu olabilir. O konu dinamiğin konusudur. Makaranın dönmesini sağlayan, buradaki makaranın dönmesini sağlayan kuvvet çiftidir. Bir anahtara bir kuvvet uyguluyoruz. Civatayı döndürmeye çalışıyoruz. Civatayı sökeceğiz veya sıkacağız. Bunu döndüren yine nedir? Bakalım. Anahtarla civatayı birlikte göz önüne alıyoruz.
Anahtarı döndüren kuvvet çiftidir. Peki kuvvet çiftini oluşturan kuvvetler ne? Bizim uyguladığımız kuvvet ve civatanın takıldığı yerin civataya tepkisi kuvvet çiftini oluşturur. Bu kuvvet çifti anahtarı ve civatayı birlikte döndürür. Başka bir örnek, bir direksiyona iki elle kuvvet uyguladığımızı düşünelim. Direksiyonu döndürmeye çalışıyoruz. Bu uyguladığımız kuvvet çifti direksiyonun dönmesini sağlar. Direksiyonun dönmesini sağlayan bu uyguladığımız kuvvet çiftidir. Peki bunu anladık. Fakat direksiyonu tek elle çevirmek istersek, döndürmek istersek döndürebilir miyiz? Evet, döndürebiliriz. Gerçek hayattan bunu biliyoruz. Ama ne demiştik? Bir cismi döndürebilmek için kuvvet çifti etki etmesi lazım demiştik. O halde burada kuvvet çifti nerede? Kuvvet çifti var mı? Evet, var. Birisi bizim uyguladığımız kuvvet, tek elimizle uyguladığımız kuvvet. Diğeri de direksiyon milinin mesnet tepkisidir. Direksiyonun dönmesini sağlayan yine bu iki kuvvetin oluşturduğu kuvvet çiftidir. Şimdi daha önce bir cisme bir tek kuvvet etki etmesi mümkün değildir demiştik. Bakalım bir cisme bir tek kuvvet etki etmesi mümkün mü değil mi bakalım. Uzayda hiçbir kuvvetin olmadığı bir ortamda bir cisim göz önüne alalım ve bu cisme herhangi bir kuvvet uygulayalım. Bu kuvveti kütle merkezinden uygulayalım. Kütle merkezine G dersek, tesir çizgisi G noktasından geçen bir kuvvet uygulayalım. Newton'un ikinci kanunu bize diyor ki, bu cisim kuvvetle aynı yönde ivmelenir. F eşittir M A'dır. Bu cisim bu kuvvetin etkisiyle sadece öteleme yapar. Bu kuvvet bu cismi döndüremez. Kütle merkezinden uyguladığımız takdirde. Newton prensiplerine göre bu cismi incelediğimiz zaman durum budur. Şimdi de D'Alembert prensibini göz önüne alalım. D'Alembert prensibine göre bu cisme şiddeti M A'ya eşit, ivmeye zıt yönde bir atalet kuvveti etki eder. Atalet kuvveti nedir? İvmelenmeye karşı cismin gösterdiği tepkidir, dirençtir. D'Alembert prensibine göre bu cisme bir atalet kuvveti etki eder. Uygulanan F kuvveti ile atalet kuvvetinin toplamı sıfırdır. Dolayısıyla buna dinamik denge denir. Bu arada şunu da hatırlatalım. Bu F kuvvetini aniden uyguluyoruz. Yani cisme vuruyoruz. Yavaş yavaş artırmıyoruz.
Bu cisim dönmüyor. Neden dönmüyor? Çünkü KUVVET ÇİFTİ yok. KUVVET ÇİFTİ olmadığı için dönme de yok. Bu iki kuvvet bu cismi döndüremiyor. Fakat uyguladığımız kuvveti kütle merkezinden değil de dışarıdan uygulayacak olursak, o zaman bu cismin hem ötelenme hem de dönme yaptığını görürüz. Burada dönmeyi sağlayan nedir? KUVVET ÇİFTİDİR. Bizim uyguladığımız kuvvetle atalet kuvvetinin oluşturduğu KUVVET ÇİFTİDİR. Demek ki neymiş? Bir cisim dönmeye başlıyorsa dönmeye başlatan KUVVET ÇİFTİDİR. Dönme hızı değişiyorsa da yine dönme hızını değiştiren KUVVET ÇİFTİDİR. Eğer bir cismin dönme hızı değişiyorsa o zaman o cisme muhakkak bir KUVVET ÇİFTİ etki ediyor demektir. Hoşça kalın.